Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir videoyla karşınızdayız. Evet, soruları alalım. Hedeflerimizi neden gerçekleştiremiyoruz? Çünkü hedeflerimizi belirlerken onlarla ilgili gerçekten ne istediğimizi doğru biliyor muyuz? Önce bunu bir kendinize sorun arkadaşlar. Ben gerçekten hedefim ne? Bunu yazıp baktığınız zaman bu sizi heyecanlandırıyor mu? Evet. Peki bu hedefle ilgili kendinize hedef koyduğunuz bu amaçla ilgili gerçekten yeterli ve doğru bilgi ve donanıma sahip misiniz? Onunla ilgili gerçekten araştırma yaptınız mı? Buna bakıyoruz. Çünkü yapmak istediğiniz ya da olmak istediğiniz ya da ulaşmak istediğiniz şeyle ilgili gerçekten bilgi sahibi değilseniz ona ulaşıp ulaşmama ile ilgili de isteklerinizin sizi gerçekten tatmin edip etmeyeceğine, bu gerçekleştiği zaman sizin mutlu olup olmayacağınıza emin olamazsınız. Ne olmak istiyorsunuz ya da ne yapmak istiyorsunuz ya da nerede olmak istiyorsunuz? Bir yıl sonra, 5 yıl sonra, 10 yıl sonra. Hedefiniz ne? Bunu belirliyorsunuz. Örneğin sınava girecek arkadaşlar için. Ben mühendis olmak istiyorum hocam diyor bir öğrencim örneğin. Mühendis oldunuz. Ne mühendisi olmak istiyorsun? Makine mühendisi. Peki makine mühendisi olduktan sonra ne yapmak istiyorsun? Karar verdin mi? Yine bir makine mi yapacaksın? Mekanik işlerde mi çalışacaksın? Devlet memuru olarak atama mı istiyorsun? Amacın ne? Hedefin ne? Ve gerçekten onu olmak için yeterli donanıma sahip misin? Sayısal bir zekaya, yeterli disipliner çalışmaya, bunlarla ilgili makine mühendislerinin neler yaptığıyla ilgili yeterli bir araştırma yaptınız mı? Bunlarla ilgili gerçekten bilgi sahibi misin? Bunlara gerçekten çalışmak zorundasınız. Hedeflerimizi neden gerçekleştiremiyoruz? Bazen hedef diye geçici hevesleri kendimizde hedef olduğunu zannedebiliyoruz. Hedeflerimizin gerçekten bizi motive eden, gerçekten yapmak istediğimiz, hayatımızı yaşarken onunla bir bütün olarak hayatımızın sonuna kadar o etiketi, o unvanı, o hedeften elde edeceğimiz hazzı hiç bıkmadan devam ettirebileceğimiz bir motivasyona sahip miyiz? Öncelik buna sahip olmak gerekiyor. Daha sonra onunla ilgili detaylı araştırmalar, geniş anlamda bilgi sahibi olmak, o hedefe ulaşmak için hangi aşamaları geçmeniz gerektiği ve başlangıç aşamasında buna hazır olup olmadığınızı maddi, manevi, psikolojik, motivasyon, yaşam standartları, donanım olarak buna ne kadar hazır olduğunuzu iyi bir araştırın arkadaşlar. Hedefinizi o kadar iyi bilin ki o işi yapan bir insan ile karşılaştığınızda o insan şunu demeli: kaç yıldır bu mesleği yapıyorsun ya da ne kadar zamandır bu işle ilgileniyorsun diyecek kadar o işe hakim olmanız lazım. Ve bu bilgi ve donanımdan sonra hala o işi yapmak istiyorsan, hala o hedef seni mutlu ediyorsa gözünü kapat ve adımını at. İşte o hedef gerçekleşmeye mecburdur. Bu şu demek değildir. Yani ben hedefimi belirledim. Ben bu hedefi gerçekleştirmek için yeterli donanıma sahibim. Adım attım, arkasından gelecek. Hayır. Böyle bir şey olmayacak. Bu hedefle ilgili sağlam bir planın olacak. Hangi aşamalardan geçmen gerektiğine karar vereceksin ve o aşamaları hiç durmadan tekrar edeceksin. Evet, diğer soru. Hedeflerimizi gerçekleştirmek için ne yapmamız gerekiyor? Videonun başında da kısaca değindiğim gibi bir planınız olsun arkadaşlar. Hocam, makine mühendisi örneği verdim. Hocam ben makine mühendisi olmak istiyorum ama bir yıl içinde olmak istiyorum. Mümkün değil. Bunun bir üniversite sınavı süreci var, bir eğitim süreci var. Türkiye şartlarında sınava hazırlık ve eğitim hiç durmadan devam ederse 4 yılda, hadi üstten ders aldınız falan 3 yıl diyelim, 3,5 yıl diyelim. Yani bir planınız olmalı. Hedeflerinizi belli küçük amaçlar, küçük dama taşları, küçük planlarla kontrol ederek amacınıza, hedeflerinize ulaşabilirsiniz. Nasıl? Öncelikle neye sahip olmanız gerekiyor? Ve şu an neye sahipsiniz? Bunları bir planlayın. Yani bir envanter çalışması yapın kendinizle ilgili. Daha sonra bu hedefe hazır hale getirin kendinizi. Yani o hedefe ulaşmak için neye ihtiyacınız varsa eksiklerinizi liste yapın ve tepeden tırnağa bunları yavaş yavaş, yavaş yavaş gerçekleştirin. Daha sonra bu hedeflerinizi aşamalara bölün. Küçük amaçlar, küçük küçük.
Bir yıllık bir planı sadece 365 günün sonunda ulaşılacak bir hedef olarak görmeyin. Bunları günlük, haftalık, aylık ve en sonunda yıllık planlar haline dönüştürün. Yani bu hedefinizde ulaşmanız gereken adım 365 adım. Bugün o bir adımı attın mı? Ya atmadıysan yarın 2 adım atmak zorundasın. Öbür gün 3 adım atmak zorundasın. İşte bu atmadığınız adımlar bir yılın sonunda o hedefle ilgili koyduğunuz takvime yaklaştıkça bir günde bazen 100 adım atmak zorunda kalacağınız büyümüş bir probleme dönüşüyor. Sonra gözünüzde o hedef, o amaç için yapılacak işler büyüyor ve diyorsunuz ki ben bunu yapamam. Neden yapamıyorsunuz? Çünkü takvime uygun bir planınız yok. Sonra bir planınız var ama bu sefer siz o plana uymuyorsunuz. Yapmanız gereken şeyleri sırasıyla ve doğru zamanda yapmıyorsunuz. Eğer doğru sıra ve doğru zamanla yapsanız çok kolay bir şekilde halledilecek bir problem ya da bir hedef gözünüzde bir soruna ve ertelenecek bir hayale, bir projeye dönüşüyor. Bir bina yapacaksanız arkadaşlar önce temeli kazmanız lazım. Sonra kalıpları çıkacak, kat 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 çıkılacak, sonra duvar, sonra boya, sıva, sonra boya, sonra dekorasyon. Bunların hepsi bir sırayla olur. Ama siz illa duvar öreceğim derseniz, 5 katlı bir bina yapacaksanız daha betonu dökülmemiş bir binanın üzerine sadece tuğlaları yığarsınız. Ve o bina yıkılır. Bu kadar kolay. O yüzden de birçok hayal aslında doğru bir planla, doğru hesaplamalarla hedefe ulaşılacakken sadece hayal olarak kalır ve bu sizin geçmişinizde birikmiş bir tümöre oluşturur. Bunun psikolojik etkileri de vardır. Ben hayatımda istediğim hiçbir şeye sahip olamadım. Ben hayallerimi gerçekleştiremiyorum. Ben hedeflerimin hiçbirine ulaşamadım gibi bilinçaltınızda tekrar eden bir öğrenilmiş çaresizliğe sizi sürükler. Aslında problemin kaynağı sizsiniz. Yani kendinizi bir döngünün içine koyuyorsunuz. Sonra o döngüden dolayı kendinizi eleştiriyorsunuz. Sonra tekrar aynı döngüyü, tekrar aynı döngüyü gerçekleştirerek başarısızlık döngüsüne kendinizi mahkum ediyorsunuz. Bu psikolojideki öğrenilmiş çaresizliktir.
Eğer ki illa bilinçaltınıza bir şey öğretecekseniz ben hayallerimi, hedeflerimi planlarım ve o plana sadık kalırım ve gerçekleştiririm diye kendinize vereceğiniz bir söz olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı ve çekilmesini istediğiniz konularla ilgili videoların yorumlarını yazmayı, yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkürler. İyi günler.